Bugün Türkiye'de üretilmiş yerli ambulans ile birlikte yolculuk yapacağız. Mercedes-Benz'in görmüş olduğunuz gibi ambulansı karşımızda duruyor. yüz on iki acil servis olarak bu aracı kullanacağız. Ücra köşeden bir yerden bir anons gelmiş, ihbar gelmiş. İhbara doğru gideceğiz. Neresi olduğunu dahi bilmediğimiz bir yer. Gidince göreceğiz. İnşallah sorun çıkmaz. İnşallah kafamıza başımıza bir şey gelmez. Laf fazla uzatmayalım. Aracımıza binelim ve yolculuğumuzu gerçekleştirelim arkadaşlar. Şöyle aracımıza biniyoruz. Aracımızın kontağına basıyoruz. Neden yerli? Araba sessiz çalışıyor. Elektrik çalışıyor ve Türkiye bunu üretti. Düşünebiliyor musun? Ve şu anda biz ürettik bunu. Biz yaptık. Kullanıyoruz. Artı devam edelim abi. Aracın direksiyonu dönmüyor. Nasıl? Çok iyi değil mi? Gerçekten çok iyi. Aracın direksiyon dönmüyor. Bu da bizim yerli üretimimiz. Haberiniz olsun. Kesinlikle bayinizden istemeyi unutmayın. Poşet istiyor sanki. Hadi devam edelim arkadaşlar yolculuğumuza. Nereye gittiğimiz belli değil. Bir yerlere gideceğiz. Birazcık hızlı gitmenin hiçbir anlamı yok. Çünkü her an araç bize girebilir arkadaşlar. Şuradan bir dönelim. Araçta ses yok tabii ki de. Ve şöyle baktığımız zaman aracın arkası L C D ekranla yapılmış ve arkamızı direkt H D bir şekilde görebiliyoruz. Yani aracın arkasını görmüyoruz. Aracın en arkasını görüyoruz bu şekilde. Çok da güzel, çok da iyi. Biz de boşlukta oturuyoruz zaten. Bu da teknoloji anlamında ön seviyeye çıktık ve teknoloji anlamında çok güzel bir aracımız var, ambulansımız var. Yerli ve milli sermaye olarak yapılan bu aracımız sizlere hizmet veriyor. Devletimize hizmet veriyor. Hemen yolumuza çıkalım ve devamımızı, devamımızı, videomuza devamını getirelim. Şöyle gidelim ileriye doğru. Yeşil yandı bizim şansımızdan. Hemen şöyle bir dönüşümüzü alalım buradan arkadaşlar. Hadi hadi. Evet evet, ambulansa ambulansa yol verdi. E, erkek adam ambulansa yol verir zaten. Hemen yolumuza devam ediyoruz şimdi. Şöyle ileriye doğru yavaş yavaş gidiyoruz. Burası Yalova bu arada arkadaşlar. T R Extended Map'teyiz. T R Extended Map'te oyunlamamızı, yolculuğumuzu gerçekleştiriyor. Haberiniz olsun. Yanlış olmasın. Bu binayı da yerin dibine yapmışlar. Yerin dibinde bina mı olur kardeşim? Ha? Yerin dibine bina mı sokulur kardeşim? Devam edelim. Şöyle polislerimiz gidiyor. Oha, kaç tane polis gidiyor? Kaç tane polis gidiyor? Neyse bizim arkamız esi. Bak buradan bakınca arabanın arkası geliyor. Buradan bakınca yok. Görüyorsun değil mi? Teknoloji. Üf. Böyle teknoloji dünyada yok. Yeryüzünde yok böyle teknoloji. Görünmüyor. Aracın sesi yok. Elektrikle gidiyor. Onun haricinde aracın direksiyonu dönmüyor. İman gücüyle döndürüyorum. Şöyle baktığım zaman oraya dönüyor falan. Buraya bakınca böyle dönüyor. Yukarı bakıyorum hep kopuyor gidiyor falan. Böyle yani. Baksana şunda kaliteye. Bak direksiyonu dönmüyor. Bak. Bak kaliteye bak. Bak. Bak üf üf bak bak navigasyonu bile var bak, değil mi? Direksiyonu dönmüyor ama navigasyonu var. Çok iyi, çok iyi. Çünkü araba navigasyona kendi bakıyor. Arkadaki iki çift göz koymuşlar. Onlar navigasyona bakarak yolculuğuna devam ediyor. Burada sollayamam çünkü viraj başına gelmişiz. Viraj başında sollanmaz arkadaşlar. Bunu unutmayın kesinlikle. Öyle yavaş yavaş gidiyoruz. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sinyal de veriyorum. Bak sinyalin sesi bile yok. Bak sinyalin sesi bile yok arabada. Araba bu kadar kaliteli, bu kadar iyi yapılmış ki. Bak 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 gitmiyor. Bak bak ikiye verdim. Bak görüyorsun değil mi? Değişik. Araba devirini almıyor bir kere. Yapılmış, mantıklı yapılmış. Otomatik olması lazım. Neden manuel yapmışlar onu bile bilmiyorum. Otomatik olmalıydı. Otomatik daha iyi gidebilir bu arada. Doğru.
Devam ediyoruz şöyle. Şu an kamyonumuzun ardından büyük ihtimal böyle olması lazım. Rota çünkü böyleydi. Buradan gideceğiz. Ama ben şunu bir sollamaz, sollasam mıydım acaba? Yani yeter. Dayı, dayı frene basıyor. Bak ambulans var arkanda. Yapıştır hadi. Hadi gidelim. O ne lan orada? Orada bir şey vardı. O ne? Ne lan bu? Onun avradım. Mesela haritanın içerisinde çok güzel yollar da var. Nereden buraya atladık ben de bilmiyorum ama atladık bir şekilde. O az önceki olaydan sonra kendimi toplayamıyorum artık. Haritanın içinde dediğim gibi güzel yerler de var. Kapalı olarak bizlere sunulan, haritada gösterilmeyen yerler. Mesela şuradan içeriye girip yolculuğumuza devam ettiğimiz takdirde şehir içine dalmış bir şekilde his kazanabiliyoruz. Videonun niye böyle oldu? Değişik bir video oldu. Şimdi böyle düz de gidebilir. Buradan aşağı inersek evlerin içine gidiyor yol. Böyle değişik yerleri kendiniz bulabilirsiniz bu harita içerisinde. Gerçekten efsane yerleri var. Burası zaten Tüpraş'a bağlanıyor. Tüpraş'ın olduğu yere bağlanıyor şurası. Şurada Tüpraş var bildiğiniz üzere. Ve hani şehir içinde gezmek isterseniz böyle gizli yerler falan varsa iyice bakın. Çünkü var, bayağı yerler yapmışlar. Helal olsun. Güzel güzel yerleri bulunmakta. Mesela şuradan içeriye dönüp tam şehir içine girebilirsiniz. Olaylar olaylar güzel. Ambulansla beraber yolculuğumuzu gerçekleştiriyoruz. Yani o ne? Türkiye'nin simülasyonu ne diyor? Türkiye'de tır simülasyonları sempozyumu. E T S iki falan var orada işte. Tabelamız falan var. Arabanın farları var mı? Arabanın farları da düşsene. <laughs> Uzaydan falan yanıyor, aydınlatıyor bizi. Ya niye böyle bunun sorunu var anlamadım. Aracın hep bir sorunu vardı. Yoksa yok muydu? Hiçbir fikrim yok. Şimdi mesela şuradan yukarı çıkabiliyor muyum? Bakayım. Oğlum çıkılıyor la. Çıkılıyor. Vallahi çıkılıyor bak. Buralar keşfetmek güzel ha. Oralarda güzel şeyler dönebilir. Güzel videolar dönebilir. Güzel videolar çekilebilir. Bak ara sokaklardan gidip şuraya bağlanabiliyoruz. Wow. Bu ayrıntılar çok iyi ya. Şuradan mesela gidersek nereye gidiyormuşuz? Bakayım. Aa bak şuradan da iniliyor aşağıya. Buradan yine şöyle yol devam ediyor. Ya sessiz sessiz giderken sinirim bozuldu ya. Gerçekten sinirim bozuldu. Aracın sesi yok. Bu ne? Bu ne la? Gideceğim. Ne kadar da güzel, ne ait olduğumuz yere geldik arkadaşlar. Ne kadar da güzel değil mi? Ait, tam olarak ait olduğumuz yer burası bizim işte mezar. Devam edelim abi. Geri geliyor mu araba? Gelmez tabi, stop et. Lan çalış. Oğlum çalışmıyor lan. Şöyle mi? Bakayım şöyle olur mu? Böyle de mi olmuyor? Şöyle olsun. Lan çalış artık. Heh şimdi çalıştı. Aha vurduk. Tra çalış. Allah Allah. Geri gidelim. Buradan yol gitmiyor. İleriye doğru bakalım. İlerlerde nereye gidebiliyoruz? Neler yapabiliyoruz? Şuradan bir de aşağı inen yol vardı. Oraya da bir gidelim. Bu arada T R Extended Map yanlış olmasın. Video altına linkini bırakacağım. İndirebilirsiniz sizler de. Değişik değişik yerlere gidip sürprizler, sizin için hazırlanmış sürprizler görebilirsiniz. Bu sana girsin yazıyor ya orada. Kafayı yedim ya. Neyse devam. Şöyle girelim. Arabanın arkası bayağı L C D ekran ya. Görünmüyor yani arabanın arkası. Arabanın arkası yok. Direkt yok yani. Yapmamışlar onu. Üretmemişler orada. Şu güzeldi bayağı yalnız şey ya. Şu aradan falan çıkış muhabbetini bayağı iyi yapmışlar. Bakın mesela burada da şey var. Bu üst yol gidiyor. Gerçi oradan bir şey yok da. Mesela şuraya şey yapmışlar. İleri gitmiyor. Ya yine mi bu sorun? Dur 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 dur. Aa, çok iyi kaçtım. Çok iyi kaçtım. Mesela şuradan da yukarıya çıkılabiliyor. Bakın böyle.
Da güzel bir detay. Genel olarak T R Extended Map'te sürprizler görmeye devam edeceğiz. Haberiniz olsun. Bu videoyu da burada noktalayalım. Bye bye.